Bırakıyorum.
Merhaba ya أهل السويدي، مرحبا يا أهل مطاكة، يا أهل اسكندرون، يا أهل أدنى، مضب، أقبة، يا أهل ترسوس، يا أهل مرسين، أهلا وسهلا بكم جميعا، أهلا وسهلا بكم جميعا. ما نعيش أيام أيام العلم كبير، ما نعيش أيام للعلويين قتلوين طول التاريخ. هلق ما نعيش أيام ما قتلونا بسوريا، باللاذقي، بحمص، ما قتلونا لأهل السواحل. نحن ما بنقبل لها أبدا، نحن دائما طول التاريخ أهل العلوي وشعب العلوي مسكنا بعضنا، واليوم كمان ما نمسك بعضنا، واليوم كمان منشان حريتنا ومنشان عيشتنا. Değerli halklarımız, dün Gazi katliamının yıl dönümüydü. otuz sene önce Gazi'de bu topraklarda Aleviler katledildi. Aleviler Koçgiri'den Dersim'e, Sivas'tan Çorum'a, Gazi'den günümüze kadar İstibrak'ta Suriye'de katledildik. Şimdi de Şam yönetimi değiştikten sonra başa gelen H T Ş, Suriye Milli Ordusu'na bağlı birçok örgüt el ele vererek orada Alevilere tarihin gördüğü en büyük katliamı gerçekleştiriyorlar. En şiddetli şekilde kınıyoruz bu katliamı. Asla kabul etmiyoruz. Asla kabul etmiyoruz. Bizler tarih boyunca katledilenleriz. Ama tarih boyunca hiç kimsenin kılına zarar vermeyen bir toplumuz. Biz Aleviler Orta Doğu'nun dört bir yanında tarih boyunca eziyet gördük ama insanı seven felsefemiz gereği hiçbir cana kıymadık, hiçbir canlıya zarar vermedik. Bize zarar verenlere, bizi katledenlere binlerce kez lanet olsun, binlerce kez lanet olsun. Değerli canlar, burada şu an Türkiye'nin dört bir tarafından gelen kurum temsilcileri var. Avrupa'dan gelen kurum eşit başkanı aramızda. Bizler kendileriyle beraber Alevi kurumlarıyla beraber hem Türkiye'de hem Suriye'de hem Avrupa'da çok geniş bir diplomasi faaliyeti yürüttük. Sadece alanda, meydanlarda bir arada olmadık. Sadece sesimizi buradan duyurmadık. Aynı zamanda başta Türkiye'deki yetkililer olmak üzere Avrupa'da hükümet nezdinde her kim Suriye ile iletişim halindeyse herkesle tek tek görüştük ve onlara sahil şeridi boyunca katledilen Alevilerle ilgili raporları sunduk ve müdahale etmelerini talep ettik. Hala yeterli bir müdahale yok. Buradan Samandağ'dan bütün uluslararası güçlere, Suriye ile bağlantısı olan her kesime, Türkiye'de Türkiye'yi yöneten A K P iktidarına buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Bu katliamı durdurun, bu katliamı durdurun, bu katliamı durdurun. Bu, bu katliamı meşrulaştırmak için rejimin artıkları, Esad'ın artıkları diyorlar bizlere. Biz Aleviler hiç kimsenin artığı değiliz. Biz Aleviyiz, Aleviyiz, Aleviyiz. Ve şu bilinsin ki bugün Suriye'deki yeni gelişmeler ışığında biz DEM Parti olarak dün Alevi canlarımızın yanında nasıl durduysak bugün de aynı şekilde durmaya devam edeceğiz. Ve şekillenen yeni yönetimle ilgili de şu net olarak bilinsin ki orada yaşayan Alevi canlar, Hristiyanlar, Dürziler, Türkler, herkes eşit yurttaş olana dek oradaki mücadelemiz de devam edecek. Bu bakış açımız da hiçbir şekilde değişmedi, değişmeyecek, bu böyle bilinsin. Ve ben buradan Samandağ'dan, Hatay'dan, Antakya'dan, acılı olan bir coğrafyadan, Kel Dağı'nın bu yanında depremle katledilmiş olan, depremle hayatını kaybetmiş olan, kenti yıkılmış olan bir coğrafyadan sesleniyorum. Depremde bizi yalnız bıraktılar. Depremde ölüme terk edildik. Hala konutlarımız yapılmamış, hala birçok insanımız konteynerlarda yaşıyor. Kel Dağı'nın diğer yanında bizleri silahla katlediyorlar. Burada bizleri evsiz bırakarak yaşadığımız depremdeki kayıplarımızı Baş başa bırakılarak burada da dağın bu tarafında da bizleri ölüme terk etmişler. Kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Ve, ve bu acılı coğrafyadan en önemli özelliği bugüne kadar Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın, Ermeni'nin, Yahudi'nin, Alevi'nin, Sünni'nin, Hristiyan'ın bir arada barış ve kardeşlik içinde yaşadığı Antakya'dan bütün dünyaya sesleniyoruz. Bizler barışı tesis ettik halklar olarak. Resmi ideolojinin müdahalelerine rağmen halklar olarak provokasyonlara gelmedik ve barış ve kardeşlik modelini sadece Türkiye'ye değil bütün Orta Doğu'ya gösterdik. Dün Reyhanlı'da kardeşlerimiz öldürüldü, öldürüldüğü zaman bizler dimdik ayakta ilk refleksi Samandağ'dan hep birlikte buradan biz sizlerle beraber buradan verdik. Bizler dili, dini, mezhebi ne olursa olsun emperyalist güçlerin bizleri çatıştırmasına, bizleri kavga ettirmesine, bizleri bölüp parçalayarak yönetmesine asla izin vermeyeceğiz. Bu coğrafyada acı çeken halklar kazanacak, Aleviler kazanacak, Dürziler kazanacak, Kürtler kazanacak, Hristiyanlar kazanacak. Ve, ve değerli halklarımız, bizler Ali'nin bilgeliği ve cesaretiyle, Hüseyin'in dirençli mücadelesiyle, Seyit Rıza'nın diz çökmeyen duruşuyla direnmeye devam edeceğiz. Birbirimize can olmaya, can vermeye devam edeceğiz. Bizler Enaul Hak diyen Hallacı Mansurların, yürü bire Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır diyen Pir Sultanların, bizler onların direnişiyle, onların mücadelesiyle, onların aşkıyla, insana olan aşkımızla mücadele etmeye, yaşam hakkımızı savunmaya devam edeceğiz. Bunun için çalışmalarımız, mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dışarıdan gelip bizimle dayanışan bütün Alevi kurumlarına, sol sosyalist partilere, kanaat önderlerimize tek tek.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Bu organizasyonda ön ayak olan Samandağ Belediyesi Başkanımıza ve yönetimine ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
DEM Parti Eş Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi